Ahmet Aslan'ım.
Oluşturulan köyümüze gerçek manada çok emeği olan, hakikaten birçok insanımıza ekmek parası için gurbetlere götüren, onlara ekmek parası kazandıran kimin yanındayız? Ahmet Aslan abimin yanındayız. Bizim de bundan 12 yıl önce gözyaşlarıyla bize kullandığı ifadeyle bu dağları yapmamızda ziyaret düzünde kullandığı bir ifade. Oğlum dedi, 31 yıldır bu dağa gelmemiştim. Sizin sayenizde ben bu dağa geldim. Sizden Allah razı olsun. Bu işi genele devam ettirin dedi. Bize çok etki oldu o laf. O lafın üzerine biz geldik.
Teşekkür ederim.
Devam ediyoruz.
Teşekkür ederim can. Teşekkür ederim benim yeğenlerim.
Ahmet amcam nasılsın? İyisin.
Teşekkür ederim can. Çok iyiyim. Allah razı olsun. Bugünümüze de çok iyiyim. Size de sonsuz teşekkür.
Maşallah bu sene kardeşler hep buradalar. Çok gururlandık. Profesör kebap yapıyordu, onu gördük.
Hepsi buradalar. Ha. Ha, çok güzel.
Hafız abi burada.
Ha, Hafiz burada.
Hepsi burada.
Torunlarım burada.
Maşallah, maşallah.
Hepsi buradalar. Bir Ali'den başka.
O da nasip.
Ali gelmedi.
Daha önceki yıllar buradaydı.
Ha, onun da dersleri varmış, çok varmış.
Başka dersleri var. Profesör Ali Aslan kardeşimiz var, abimiz var. O oğludur Ahmet abimin. Bu sene aramızda o yok.
Ha.
Ama inşallah seneye de onunla birlikte.
Dün buradaydı zaten. Dün buradaydı ama duramadı.
Ama işte görev icabı onlar dönüyorlar.
Duramadı. Ha, ha.
Görev icabı dönüyorlar. Allah işlerini kolaylık versin.
Amin, amin can, amin.
Ahmet amca nasıl buldun?
Rahmet babaya.
Çok güzel yere gelmişsin. Çadırın seyir alanı çok güzel.
<laughs> Benim muhtar yeğenimdir.
Hakikaten yani ben biraz sonra oraya getireceğim lafı.
Yeğenim ya anlarsın ya. Ha. <laughs>
Yani muhtar yeğenin olması buraya seni güzel bir yere özel yaptırdı.
Buraya hususi benim yerime yapmış, bana bir yer yaptı.
Ama size de değer. Yani Allah rızası için hizmet ettiniz bu köy için.
Allah razı olsun can. Çok sağ olun. Teşekkür ederim can.
Size yakışır böyle bir yerde.
Teşekkür ederim benim oğlum.
Böyle manzarayı seyretmek çok güzel.
Teşekkür ederim. Ha, o manzara ki böyle beni mest etti, mest etti.
Değil mi? Hoş.
İnşallah, inşallah.
Kaynaşma konusunda insanlar birbirlerini görüyorlar, kaynaşıyorlar.
Ne söylüyorsun ya? Diyorum oğlum birbirine kaynaşın köyümüzde bak. Yeniden bir şey çıktı yani festival çıktı.
Hı.
Güzelce mesela yani bir şey yapın yani birbirinizle kaynaşın oğlum.
Onu montajda silerler.
Biz bugün var yarın yok. Tamam mı?
Bu gençler torun mu bunlar? Kim bunlar?
Bunlar benim torunum. Bu da benim torunum. Bu da benim torunum. Bu da benim torunum.
Maşallah maşallah.
Ha.
Sizler gençler bu köye ilk defa mı geliyorsunuz? Daha önce geldiniz mi?
Ben ilk defa geliyorum.
Nasıl buldun?
Güzel, güzel, ilk defa geliyorum.
Hoşuna gitti mi?
Hoşuma gitti, güzel.
Ama daha biraz önce sonra festivalde o eğlencelerimiz, oyunlarımız başlayacak. Onlara da katılırsınız inşallah.
Katılırız inşallah, inşallah.
Sizin görüşleriniz çok önemli bizler için.
Katılacağım.
Biz beğendik, harika buralar.
Gençler. Tamam. Teşekkür ederiz efendim. Ahmet amca çok teşekkür ederiz.
Hadi güle güle benim oğlum.
Allah razı olsun.
Güle güle can. Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Rahmet babayan. Babam benim sadıcımıdır la.
Allah rahmet eylesin.
Ya.
Allah makamını cennet eylesin inşallah.
Bir de döner çek abi.